Arkadaşlar, merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla hepinize merhaba diyorum. Arkadaşlar, bugün ne yapacağız derseniz, arkadaşlar gördüğünüz gibi dükkanımızda ödüllerimiz geldi. Biliyorsunuz oylama falan vardı. Oylama yapmıştık. Oradan ödüllerimiz geldi. Şimdi bunları alacağız falan filan. Deneyeceğiz. Bir tane de kostümümüz var biliyorsunuz, onu deneyeceğiz. Ben dükkana geldim. İlk hiper şarjdan başlıyorum. Evet, bastım. Berry'e hiper şarj geldi. İki top dondurma diye. Diğer hiper şarjı açalım. Bastım. Emre geldi. Sis perdesi. Şimdi star hediyelerinden devam edelim. 10 tane bir şey çıkmayacak zaten biliyorum. Ender ilkten Ender'le gönderdik. Süper Ender. Gizemli. Gizemli. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi geldi. Basıyorum. Ve Mortis'e kostüm geliyor. Mortis sahibi ama benim daha güzel kostümüm var Mortis'te. Neyse, devam edelim. Süper Ender. Ender. Destansı. 200 altın. Ender. Gizemli. 200 kredi. Süper Ender. Destansı. 1000 altın alalım. Evet, rastgele hediye. O destansı yok ya, gizemli çıkmadı. Rozet geldi. Ender. Süper Ender. Ender. Süper Ender destansı gizemli efsanevi efsanevi. Arkadaşlar ne veriyorsun buradan bana? Ya. Gerçekten yıldız gücüm ver. Ya boşa gitti. Neyse arkadaşlar, şuradan hızlıca kostümümüzü alalım. Evet, şimdi seç dedim. Bunu oynamam arkadaşlar zaten. Daha iyi bir kostüm var. Robo Mike var. Sonra bir de ne vardı? Dynamike bulalım. Robo Mike var. Güçlü Mike var. Hanedan Mike var. Romantik Dynamike. Bunu bir seçelim.
Şuradan maç girmeyeceğim. Savaş topu gün adaylarından girelim. Kostüme bakalım. Kostüm nasılmış? Aa, karşıda bir tane adam onu almış. Atış animasyonları güzel. Ya yedik ya. Tamam, şeyine başladık. Golü direkt yedik. Tamam, şurayı kırdım. Dynamike aldım mı? Aldım. Ya Mortis salmayacak beni. Aa, öleceğim. Ya öldüm ya. Hadi bakalım. O bizim Mortis'in iperi var. Tamam. Mortis hayır hayır. Tamam, aldım Mortis'i. Alın topu. Şurayı kırak da. Burada kostümü beğendim. Ama kullanmayacağım. Yani şey daha güzel. Robo Mike. Veya Küflü Mike. Yani bu kostüm güzeldi. Diğerleri daha güzel ama. Bizim şey öldü. Dynamike öldü bizim Mortis. Adam var mı? Yokmuş. Ya Mortis gelecek. Mortis gelecek. Sor. Onu nasıl yedim? Neyse. Adamlar iyi oynuyordu ama arkadaşlar ya. Bakalım isterseniz. Bakın. 29.000, 58.000, 33.000, 58.000 adam vardı. Biz nasıl yedik onu? Neyse bir daha girdim. Mortis gelmesin bu sefer ya. Eğer bunu da kaybedersek deneme arasına bakarız arkadaşlar. Yok artık. Bunlar daha da içimizden geçecekler bunlar. Dynamike'ın canı çok az kalmıştı. Hayır ya, salmayacak bu beni. Sal Mortis.
Hayır hayır hayır. Tamam, aldım onu. Mortis. Hadi. Hayır Mortis ya. Ne kadar o hatayı nasıl yapabilirsin Mortis? Topa ilk sen atılacaktın. Aa, sal bir ya. Her zaman gibi. Bizimkiler bot. Neyse, eğitim alanında deneyelim. Ne atıyor? Böyle çikolata kabı atıyor ultisinde. Arkadaşlar dur. Yerinde bir değişiklik var mı? Yok. Ultisi. Aksesuara. Tamam, aksesuarında da bir fark. Aksesuar da şey. Kostüm güzel bu arada. Yani mesela bazı Dynamike kostümlerinden daha güzel. Ve bu beleşe veriliyor tabii. Bu da bayağı iyi bir şey. Bakın mesela hani Dynamike'dan daha güzel. Bana göre tabii bunlar. Mesela şu ihtiyar Dynamike'dan daha güzel, ne bileyim. Dynamike güzel de. Yani bazı kostümlerden daha güzel. Neyse. Şuradan en büyük çapraz geldi. Biri nerede? Buraya de süper şarjımız gelmiş. Hadi. Mortis'e de Mortis sahilde geldi. Onu da bakalım. Burada arkadaşlar. Yani bunu kullanacağım tabii ki de arkadaşlar. Parlak Mortis. Neyse. O zaman arkadaşlar videomu bu şekilde. Beğendiyseniz alttan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yine ben sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.